Evet çocuklar. <clears throat> Eymen bugün slime yapacak.
Hmm.
Tek tek
Hadi açalım mı?
açabilirsin. Ben seni izliyorum ve videodan zevk almaya çalışacağım.
Açalım.
Çünkü slime ile oynamak çok güzel. Tek tek çıkartabilirsin. Bunun büyük boyları oluyor. Kocaman kocaman. Çok güzel oluyor. O, aslında onlardan almak lazım. Pofuduklu oluyor onlar bir de.
Oo.
Çıkartabilirsin hemen. Onu yoğur bakayım. Hamur gibi yoğurabilecek misin?
Önce bunu açacağım.
Bir on, ta, karıştıracak mısın?
Ekleyeceğim.
Tamam, karıştırıp hepsini bir daha beraber de yapabilirsin. Aslında büyük boylarını almak lazım bunun. O sarısını yapıyorsun şu an. Biliyor musun Eymen? O sarı slime. Boş kutuları bana ver. Ben ayrıca boşaltırım. Tamam. Elinde kalsın, bir şey olmaz. Çıkacak o zaten. Ben alayım bak. Getir elini. Gayet şey. Böyle tutturuyorsun, o kendiliğini çekip alıyor.
Tamam, onu çıkartalım.
Şimdi biraz sonra farklı bir zevk alacaksın bundan. Çok güzel bir oyun.
Aa, tamam.
Düştü. Bir şey olmaz. Ben alırım. Düşen şeyi al. <laughs> Ben aldım. Evet, onu da çıkart. İstersen şey yap ilk önce. Tamam, sen kutulara, kapakları baba boşaltsın. Öyle yapma.
Hayır, ben boşaltacağım tamam.
Tamam, sen boşalt. Çıkart. Bırak. Değdir ona. Evet. Boş kutuyu bırak. Biz bunların büyük boy siparişlerini verdik ama çocuklar küçükleri gelmiş. Düştü, düştü, düştü.
Hey.
Bunun kocaman kocaman böyle birer buçuk, beşer litrelik kocaman kutular oluyor. Onların içinden oynayınca o kadar güzel oluyor ki rahatlıyor insan. Şimdi sıra mavide. Değil mi?
Evet.
Kapağındakileri ben boşaltayım istersen.
Ben boşaltmak istemem.
Sen mi boşaltmak istiyorsun? Tamam. Nasıl istersen. Yapıştır, yapıştır. Elinle yapıştır. Aldın ya, elinle buraya yapıştır. Yapıştır. Evet, o kendisi tutacaktır. Evet. Aferin Eymen'e. Sen bırak oraya.
Ben yapayım.
Bir kutu daha kaldı.
Bir tane kutu, bir tane daha. Bunu çıkartalım.
Onu da çıkartalım.
Bunu bak, içinden bile çıkmış ama bak yine
Hepsi kapağına yapıştı. Evet. Yapıştır. Onu da boşalt.
boşaltayım.
Yapıştır. Değdir buraya. Değdir. Değdir. Öyle değil.
Ne dedim?
Sıçrar sağa sola. Komple hamur gibi. Hamur gibi al. Anne hamur yapıyor ya hani kurabiye falan. Nasıl yapıyor? Aynı onun gibi yapmaya çalış. Tamam. Bu kapaklar burada kalsın. Şurada bir tane daha var burada. Burada bir tane daha var.
Tamam. O kutuyu bana ver.
Al.
Şimdi yoğur bakayım burayı. Karıştır. Ben tutayım, sen yoğur. Hadi.
Bana biraz kaşık getirebilir misin?
Bu kaşıkla olmuyor. Elle oluyor. Elle. Yapmamı ister misin? Sen mi yapacaksın? Ha, kovanın içine koy şeyi. Şurada oynayalım gel. Kanepenin üzerinde belki kaymaz. Getir onları boş ver.
Bir tane bunu, bunu takacağım.
Var mıymış ki orada? Sehpanın üzerinde kayıyor. Porselen tabak. Onlar kalsın bence. Eymen. Bak bak.
Hey, hey, sen yapma.
Bak bak.
Adamın elbise oldu bak.
Pis olmaz ki, yapışmıyor bu. Hamur gibi. Çok güzel.
Anne.
Onlar <laughs>
Burada yapma.
o, o, içinde oyna, dışarı çıkartırsan şey olmaz. Peki güzel mi?
Güzel yap.
Şimdi şey yapsan onları. Sık bakayım.
Hayır, onu kapatar mısın?
Sık. Kapaklardakini mi almak istiyorsun?
Evet, kapaklı.
Akıllar hep bunlarda kaldı çocuklar. Bak. Bak ben aldım. Ben sonra bunları komple boşaltacağım. Videomuz bittikten sonra olur mu? Gel. Ben bu slime'la ben oynayacağım o zaman.
Hayır, hayır, onu, bunu, bunları ben öyle koyacağım onu.
Hadi bakayım oraya koy, oyna bakayım. Bunların büyük boylarını alalım. Tamam mı? Kocaman kocaman böyle beşer litre beşer litre. Elimizi sokalım, kocaman olur. Böyle hamur gibi kabarıyor bir de onlar böyle. Küçük parçalara ayırabilir misin onu?
Hadi ayırama.
Ben sana göstereyim nasıl ayrılır. Göstereyim. Bak bırak. Şey gibi düşün. Kurabiye yoğrulmuş gibi bak. Mesela burada bir küçük parça oldu.
Hayır.
Çok güzel oldu.
Ben alayım. Ver.
Evet, uzadı. Jöle gibi aynı değil mi?
Kattım.
<laughs> Evet Eymen'cim. Sevdin mi sen bu slime'ları?
Evet, bir tane silah var mı baba?
Ney var mı oğlum?
Bir tane daha silah ondan.
Bir tane de slim daha farklı büyüklerini sipariş verelim. Onlar gelsin. Onlarla farklı bir video çekelim. Hem daha güzel olur, daha eğlenceli olur. Olur mu?
Evet, onu da çekelim.
Tamam. O zaman bir bay bay yapalım oğlum.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.